Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta ben videoyu açmadan önce biraz geliştim. Yani bir şeyleri falan yaptım. Dekorasyon falan. Sabah mı lan? Evet, sabahmış arkadaşlar. Arkadaşlar ben görüyorsunuz bazı dekorasyonlar yaptım. Bazı şeyler yaptım. Bakın kapıları değiştirdim ve böyle bir yer yaptım arkadaşlar. Böyle havalı bir yer, güvenlikli bir yer. Bakın listede olmayanlar giremez. Listede olmayanlar giremediği için ben listeye herkesi koyuyorum. Siz de listede varsınız tabii ki. Bugün evimin bu güvenlik yerine şuralarına, burasına, bir de burasına portal yapacağım arkadaşlar. Daha güzel görünsün diye. Şöyle hemen bir şey alak. Adı neydi? Arkadaşlar adı neydi? Ha, obsidyen. Hop. Ne diyor oğlum? Obsidyen yok lan. He, burada. Ama bu ağlayan obsidyen arkadaşlar. Ağlayan obsidyen olmaz. Normal obsidyen olmalıydı. Obsidyen, obsidyen. Lan bir kişinin mi aklına gelmez obsidyen ya? Ha. Bu ne? Bildiğimiz obsidyen arkadaşlar. Eğer ağlayan obsidyen alırsanız olmaz dediğim gibi. Şöyle bir, iki. Az sarılar, vas sarışınlar. Yat esmer, kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar, tak tak. Babayla zor yarışırlar, tak tak tak. Kim var? Şu anlık tutlardayım. Tak tak, kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba, üstüm gürses. Arabam basık, her yer tümsek. Tak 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 tak. Arkadaşlar olmuyor. Yapmayacağım o yüzden. Arkadaşlar ne yapmamızı isterseniz, ne yapmamı isterseniz söyleyin.
Bir uzaktan bakın evime. Şuna bak be. Nasıl bir ev be. Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağım. Şöyle. Yanımdan bunu alıyoruz arkadaşlar. Şöyle giyiyoruz. Sonra da şey alıyoruz. Havai fişek. Havai fişek. Havai fişek roket. Havai fişek roket. Birini alın, herhangi birine. Şöyle arkadaşlar. Şöyle iki kere koşuyorsun. Şöyle iki kere. Ama arkadaşlar hayatta kalmaya geçmeniz lazım. Hayatta kalmaya geçmezseniz olmaz bu. Ayarlara giriyorsunuz. Hayatta kalmayı seçiyorsunuz ve yapıyorsunuz. Doldu arkadaşlar. Az kalsın ölüyordum. Arkadaşlar yağmur yağıyor ya. Uhu, amazing. Lan. Kara geldik. Oo. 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 Denizdeyim.
Ev nerede? Bilgeceğim dedi, bilgeceğim dedi. Evimi bilemiyorum. Ne budur? Ya bulurum tabii. Bak şöyle. <coughs> Aha. La suya düştüm. Benim şans bu kadar mı iyi ya? Arkadaşlar ben yolu kaybettim. Yolu kaybettiğim için farklı bir yere geldim. Buraylar niye orada lan? Kim bilir. Kendinizi bırakıyorsunuz hemen hayatta kal. İşte böyle değil. Şöyle ilk önce yukarı çıkıyorsunuz arka. Eksi 354'teyim. Şimdi arkadaşlar hayatta kalmaya geçeceğim. İzleyin beni. Ayarlar. Hayatta kalma. Wow! Pis, pis, pis. Her şey oraya düştü arkadaşlar. Ama ben evim de değilim. Aman doğma noktası almadı mı? Allah.
Şarj makinesi nerede? Ver hele. Gitti gitti.
Evet burada arkadaşlar. Ev burada. Ay bulamasaydım çok üzülürdüm ya, mis gibi ev. Şu eve bak ama ya. Şu eve bak bak, burada damsız giremez yazıyor. Arkadaşlar Minecraft'ta ne yapmamı istiyorsanız 10 10 10 10 10. Gel lan buraya. Gel gel sen gel. Hayırdır lan? Neredesin sen? Evde hırsız var ya. Mal bir yerde yanıyor. Nerede lan bu? Burada. Çek. Çek.
Ne? Köpek, köpek. Pek. Yım boy de. Miska ma mi mi bop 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 bili bili şıp bop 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 brr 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 amiska me.
Muazzam gece gece herhalde. Kahvaltı da yapmadık. Sen acıkmadın mı?
Taş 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 taş. Taş almamız lazım. Taş. Arkadaşlar bu kadar yeter. Abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Allah görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.